Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber bavul hazırlayacağız. Yani bavul dediğime bakmayın, çok minicik bir bavul aslında. En küçük boylarından. <laughs> Ah dur, kapak fotoğrafı. Nereye gidiyorum, ne yapıyorum, ufacık ondan da bir bahsedeyim. Hasan'ın Marmara Adası'nda bir boyama işi var. Yani oradan bir iş aldı. Oraya beraber gideceğiz. Bu şekilde bir planımız var. Arkadaşlarımıza dahil olacak bu plana. dört günlük sanıyorum ki edecek toplam kalma süremiz. Çünkü bir günde çalışılacak iş, yani iş yapacak. Ben de yardım edeceğim yanında. Boyamadan ben de az çok anlıyorum. Sırt çantasına sığar mıyım? Ama havlu vesaire koyacağım. Çünkü denizdir, odur budur. Küçük bir sırt çantasına sığamayacağımı kanaat getirdim. Yani üç dört sırt çantası da yapacağıma bir tane küçük bavul alayım dedim. Ben e, çok fazla seçenek olmasın diye kendime zaten ayarladım. Size burada tık tık gösterip yerleştireceğim. Önce havlu, bikini türevi şeyleri getireceğim. Onları bir en alta koyalım. Şöyle bir peştemal. Bu ince, yani ince olduğundan ötürü çok çabuk kuruyor. O yüzden ben peştemalle kurulanmayı seviyorum. Yanıma hemen bunu atıyorum. Bir tane de böyle bir havlum var. Plaj havlusu. Bunu da atıyorum yanına. Şimdi bikinilere geliyorum. Size ben Instagram storylerde bahsetmiştim. Bu arada Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Takip etmiyorsanız oraya da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Altınoluk'ta yirmi beş liraya bikini altı ve üstü satılan bir yer var. Yani böyle yığma bikiniler var. Oradan siz ayıklaya ayıklaya seçiyorsunuz. Yani kendinize uygununu bulursanız, denk gelirse. Çoğunda denk gelmiyor bu arada yani. Ben bayağı şansa bala şunu buldum. Ve bu H and M'in bir bikini üstüymüş. Bu şekilde. Çok tatlı bence. Hemen bunun altına da Trendyol'dan bunu almıştım. Gene bunun da kargosunu Instagram'da beraber açmıştık. Böyle oyuk duruyor ama bu kadar oyuk değil yani, güzel bir yerde bitiyor. Makineye bir şeyle birlikte attık sanırım. Burası böyle lekelendi. Daha hiç giymeden bir de. Ama gene de kötü durmuyor diye düşünüyorum. Yani tek tarafı hafif böyle bir desenli gibi oldu. İkinci bikini takımımda bunu da galiba yok. Bunu buradaki bir videomda da göstermiştim. Bu şekilde çiçekli. Bu da aşırı güzel, aşırı tatlı ve çok uygun fiyatlıydı bu da. Sarı bikini altı otuz liraydı. Üstünü yirmi beşe aldım. Düşünün, elli beş liraya bikini takımı yaptım. Bunları da yüz liraya falan yapmıştım kargosuyla birlikte. Üstü böyle, altı da bu şekilde. Şimdi tüm bu bikini ve havluların üzerine giyilebilecek kıyafetleri de ben ayıkladım. Onları getiriyorum. Hemen şu yatağın üstündeler, sizin göremediğiniz tarafta. Hop. Önce bir tane elbisem var. Direkt bikininin üstüne giymelik bir elbise yani. Çok elbiseci değilim bu arada ben. Yani giyerim giymem tam bilmiyorum ama plaja giderken, havuza inerken vesaire kullanılır diye düşünerekten atıyorum çantaya. Bir tane klasik beyaz gömlek. Yani bu beyaz gömlek zaten şey, plaja giden herkesin üniforması gibi bir şey. O yüzden eksik kalmasın bende de. Daha sonra bir tane şöyle şortum var. Üzerine de şu örme üstümü aldım.
Yani şöyle görebilirsiniz. Daha sonra bir tane de şöyle bir şortum var. Üstüne de Trendyol'dan böyle bir... Bu bir tık iç gösteriyor. Bir de biraz böyle atletimsi duruyor normal şortların üstünde. Denize giderken bikini üstüne falan giyerim diye düşünerekten ikinci kombinim de bu şekilde. Zaten yeterli. Daha sonra atıyorum bakkala bir yere gitmek için ben hep üstüme böyle uzun tişörtlerimden atarım. Bunu götüreceğim. O yüzden bikini üzerine giymelik ıvır zıvır şeylerin hepsini bitirmiş olduk. Yani gündüz yüksek ihtimalle bunlarla gezerim. Şimdi artık normal klasik akşam işte fotoğraf çekelim falan diye kombinlerime geçtim. Gene de çok abartmadım. Yani öyle çok şatafatlı şıkır şıkır kombinlerim yok ama benlik tam. Tam yani yeteri kadar bence. Hemen onları da bir alayım. Önce ilk yaptığım aklımdaki kombini söylüyorum. Bir tane düz siyah kot şort. Üstüne hemen bu şekilde H and M'den kırk liraya almış olduğum şöyle boyundan bağlamalı yeşil üst. Bunların üstüne de akşam serinliğinde ya da fotoğraf çekilmek için bile olsa sadece bu şekilde dolaptan aldığım blazer ceket. Bu da Trendyol'un bir ceketi ama ben dolaptan altmış liraya aldım. Yani renkleri aşağı yukarı tutuyor bu arada yeşilleri. O yüzden bunları kombinledim. İkincisi de şöyle bir şort eteğim var benim. Şöyle de bir üstüm var. Hop, bu ikisini böyle kombinlediniz mi aklınızda? Bence güzel oluyorlar. Bir tane de düz basit şöyle bir şort almıştım. Bunu da ben dolaptan aldım. Bu bir tık kısa olduğu için üstü açmadan üstüne şöyle daha basit arkası baskılı Trendyol'dan şu üstümü alıyorum. İçine sokar. Hop bunu giyerim diye. Bu şekilde bu da. Bence yeter zaten, dediğim gibi üç günlük bir şey. Bir tane yanıma gene de kot şort alacağım. Belki direkt bunu giderken giyerim. Bir tane böyle üstüm var. Hop bunu atacağım. Yani bunlar da yedekte dursun diye. Bir de şu hepinizin de çok sevdiği, benim de çok sevdiğim bu üstümü alacağım. Bunların hepsi yeterli diye düşünüyorum. Sanmayın ki bunları tıkıştırıyorum. Katlayıp geri yerleştireceğim şimdi. Orayı da size bir göstereyim. Bayağı yerim var hala. Her şeyimi bu bavula sığdırabilirim diye düşünmekteyim. Şimdi geriye ne kaldı? Yatmalık pijama alacağım. Çorap vesaire bir şeyler koyarım. Daha sonra e, bakım ve kozmetik kısmına geçeriz beraber. Onları böyle bir tık tık çantalarız. Bu pijama takımını da bu arada pazardan aldım. yetmiş beş liraya aldım. Bence normal bir fiyat. Yamuk musunuz bilmiyorum. Şöyle düzgünsünüz sanırım. Şöyle bir üstü var. Ya bu köpeğin ismini ben biliyordum ama unuttum.
Altı da böyle. Yıldızları vardı ama iki yıkamada soldular. Gene de güzel. Yani direkt bunları alıyorum. Zaten tek bir takım. Gene beni idare eder yani, kurtarır diye düşünmekteyim. Tamam. Sadece kozmetik kısmı kaldı. E, makyaj malzemesi olarak çok fazla bir şey alacağım bence. Yani o da kullanır mıyım, hepsini kullanmaz mıyım bir fikrim yok. Ama bakım malzemesi olarak çok az ürün alacağım. Önce makyaj malzemelerini bir çantalayalım. Hemen bir çanta getireyim. Bence ben en çok bu işi abarttım. Yani kıyafet falan az aldım. Gördünüz zaten ama kozmetiği biraz abarttım sanki. Koyarken belki eleriz diye düşünmekteyim. Bir tane baz aldım. Baz gün boyu makyajı tutmak için ideal bence. Flormar'ın bir bazı. Bir tane fondöten aldım. Kullandığım günlük hayattaki Wet n Wild'ın bu fondöteni. E, kapatıcıyı aldım. Kaş sabitleyici aldım. Her ne kadar bu maskarayı sevmesem de bunu aldım. Çünkü elimdeki tek suya dayanıklı maskara bu. Sadece şu sabitleme pudrasını, yani transparan toz pudrayı alsam mı almasam mı arasında kaldım. O kadara gerek var mı diye düşünüyorum. Bir en sona bırakalım. Şu Brooklyn'in çok tatlı pembe bir gloss'u vardı. Onu alacağım. Flormar'ın böyle gloss'unu alacağım. Like It'ın şu çok güzel olan turuncu rujunu alıyorum. Bu benim klasik Kiko'nun şu parlatıcı dudak şeyini alsam mı almasam mı bilemedim ama çok yer kaplamaz zaten. Bunu da alayım dedim. Evet, dudak ürünü olarak bu kadar. Ha bir de Like It ay Beaulis'ten şöyle asansörlü pembe dudak kalemini alıyorum. İsmi de beş yüz altı numaralı Pink Charm dudak kalemi. Bunu da attım. Geriye ne kaldı biliyor musunuz? Göz makyajı kaldı. Bir de şöyle glitter'ı vardı ya Beaulis'in küçük. Onu da alıyorum. Belki bir şeyde kullanırım. Kaş doldurucu. Göz için aslında far paleti götürmüyorum. Sadece şu Flormar'ın şu ikili renkleri çok güzel. Bence yani kullanılır tonlarda. Kalem farını alıyorum gene Flormar'ın. Ben bunu da bayağı kullanıyorum. Gene aynı şekilde Kiko'nun şu stick farını alıyorum. Bunların hepsini e, kanalımda tek tek incelemeli şekilde videolarda görebilirsiniz. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Yani aslında göz kalemleri. Şu iki renkli göz kalemini aldım. Golden Rose Miss Beauty serisinden. Golden Rose'dan gene. Bu da mı? Ha, bu Nude Look serisinden aydınlatıcı kalem. Like It beyaz göz kalemi. Bu da simli Beaulis'in göz kalemi. Pastel'in krem allığı. Ya bir tane de Bee Beauty'nin lip balmı. Koyabiliriz ya. Hadi koyalım şunu da. Kendimi mi kıracağım? Bu da Lovely'nin gene son videolarda gördüğünüz pudrası. Evet, makyaj çantası Tam dolu dolu bile olmadı açıkçası. Bence güzel, basit, pratik ürünler aldığımı düşünüyorum. Şu iki tane şeyi görüyorsunuz. Bunları da hemen çantanın içine atacağım. Olur da şöyle takmak istersen falan diye. Ya bigudilerimi de alacağım ama onları en son şu fileli yere atarım ya da bir poşete doldururum. Çünkü bakın şunları bigudi ile yaptım. Arkası çok tutmadı çünkü gece yatmadan önce sardım. E, şuralara tam yastığa geldiği için açılmış. Yani gece de açılan olmuş bir iki tane. O yüzden şu arkaları bir de çok ince ince de yapmadım şu arkaları. O yüzden tutmadı yüksek ihtimalle. Bir de açıldılar işte dediğim gibi. Ama önleri falan bence çok iyi oldu. O yüzden bigudileri de alacağım. Böyle bir sürü tokam var. Klasik şu cırt cırtlılar. Normal örme yaparım diye iki tane şöyle farklı renkte toka. Tel tokalar, şu küçük tokalar. Bunların hepsini de makyaj çantasının içine atıyorum. Bir tane şöyle Elidor'un saç spreyini alıyorum. Kolay tarama sağlıyor. Bunu gayet seviyorum. Kokusu falan da çok güzel. Bir tane el kremi alıyorum. Selenez. Selenez'den gene bir tane deodorant. Deodorantı da attım buraya. Şöyle bir çanta yapıyorum bu arada ama hepsini almaz yüksek ihtimalle. Ne olur ne olmaz iki tane yara bandım kalmış. Benri'nin yılbaşı koleksiyonundan bunu da atıyorum. Bir de e, ağrı kesici falan alacağım yanıma. Bir tane nemlendiricim, bir tane de onun kardeşi. E, şu sivilce karşıtı şey sos jel. Bunları da atıyorum. Şunu götürüp götürmemek arasında çok kaldım şu an. Kullanabilirim. Ama bu o çantaya sığmaz. O yüzden bunu diklemesine buraya yerleştireceğim. Ama bir poşete koyup yerleştireyim. Bunun içine mesela yüz yıkama jellerini de koyarım. Yani bir Dalin bir yüz yıkama jeli koyacağım. Burası yüz için temizlik olur yüksek ihtimalle. Bunu da tamamladık. Bir tane şu beyaz yüksek topuklu ayakkabılarımı alıyorum. Bir de şöyle sarı plaj terliklerim var. Bunlar biraz pis ama giyiyorum yani plajda. Bir sıkıntı değil benim için. Rengi neden sarı derseniz bilmiyorum. Benim nasıl bavul hazırladığımı aşağı yukarı biraz anlamışsınızdır. Az öz, e, minik şeyler doldurmaya çalışıyorum. Yani gününe göre tabii bir haftalık bir yere gidiyorsanız küçük bir bavul kime yeter? Kimseye yetmez. E, her güne kombinleye kombinleye götürebilirsiniz. Mesela kombinlediniz kombinlediniz onları koydunuz. Yanına da iki üç tane yedek sevdiğiniz üstleri koyarsanız, atıyorum kombini beğenmediniz mi düz basit bir şey giyer çıkarsınız. Yani en azından sevdiğiniz bir şey giymiş olursunuz. Ben şöyle Instax'ımı da ekleyeceğim. Çünkü içinde yeni film var. Yani yedi tane kaldı içinde. Ama bunu belki direkt omzuma da atabilirim. Şimdi bu bavul da ziyan olabilir ya. Neyse bunu ben bavula koymayayım bence. O kadar da değil. Geriye hiçbir şey kalmadı aslında. Şu güneş kremini alacağım. Bu arada hepsi soyuldu. Ee, ben de soyulmasına yardımcı oldum. Şu plaj çantasının içine atacağım bunu da. Bunu da üste normal koyacağım.
Bir tane gloss da atarım bunun yanına. Güneş kremim. Küçük bir aynam. Bir tane de ıslak mendilim. Bu şekilde içinde bulunsun. Bu plaj çantasına atacağım bir çanta. Şaka olmalı. Ama bu takılır diye düşünüyorum. Bir dakika yapayım. Evet, yani yapılır bir şey. Yapılır ama geri çıkıyor. Bu çanta yani şey, bir önceki videoda olay olmuş bir çanta. Niye e, iade ettiğinde farkını ödedim falan diye yorumlarda bayağı konuştuğumuz bir çanta. Bu da kopuyordu. Neyse. Plaj çantası olarak şunu alıyorum yanıma. Bunun içine her şey sığıyor. Çanta olarak da tek başına bunu alacağım. Ben bez çanta takarak gidiyorum yolculuklara. Genelde içine her şeyimi attığım için. Her şeyle olabilecek düz basit bir çanta. Benim zaten ahım şahım dolu bir çanta şeyim yok. Çanta anlayışım yok. Her şeye düz bir çanta alırım ve yazın genelde bez çanta kullanırım. Her şeyle de onu doldururum bu arada. Yani iç çamaşırdır, çoraptır her şeyi ekledim. Sonra bir tek dediğim gibi yüz yıkama jeli, miseler su ve dalini eklemek kaldı. Onun harici şunun şurasını dikeceğim. Yani bu tarz bez çanta kullanıyorum ben ama bu çok çabuk koptu. Bunu buraya dikeceğim ve bunun içine de Instax'ımı, cüzdanımı, güneş gözlüğümü atacağım. Ve bu şekilde bitirmiş olacağız videoyu. Bavulun son hali de bu şekilde. Yani kombinler altta, makyaj malzemeleri, bakım çantası, terliklerim, bir tane her şeyle olabilecek bir çanta. Plaj çantası, plaj e, çantasının içine girebilecek küçük plaj çantası. Buraya dediğim gibi ürünleri dolduracağım. Akabilecek yüz yıkama jelini vesaire. Onu da buraya bir yere sıkıştıracağım ve bu şekilde bu bavulu kapatacağım. Bavul hazırlama sürecim bu şekildeydi. Her şeyden az az almaya çalıştım ama küçük bir bavulu bile doldurdum üç gün bile olsa. İnsanın ihtiyaçları ve yedekleri bitmiyor gerçekten, bakın bu bitmez bir şey. Ee, başlarken her şeyden çok az aldım zaten derken e, bavul zor kapanmaya kadar geldi. Ama gene de mantığımı anlamışsınızdır. Bence nispeten az şey ekledim. Yanlışsam yorumlarda belirtin yani, bence az bu kadar şey bile. Yani az dedim zaten üç gün gerçi. Çok bile denebilir ama ya mantıklı hazırladığımı düşünüyorum. Heh, en azından mantıklı olduğunu düşünüyorum. Öyleyse umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.